Hoş geldiniz Mitra Hanım.
Hoş bulduk. Doktor hanım müsait mi?
Müsait buyurun, sizi bekliyor, geçebilirsiniz. Hocam Mitra Hanım geldiler, direkt yanınıza yönlendirdim. Tamamdır.
Girin. Hoş geldin Mitra.
Hoş buldum doktor hanım.
Otur lütfen. Nasılsın? Nasıl geçti haftan?
Daha iyiyim. Geçen sefer size Ali'yi anlatmak biraz kalbimi ferahlattı. Sır gibi içimde sakladığım kaderi paylaşmak iyi geldi.
Çok sevindim.
En azından şimdi suçluluk duymadan bakabiliyorum gökyüzüne.
Ne güzel. Çok memnun oldum. Başka neler yaptın?
Pek bir şey yapmadım aslında. Evdeydim. Kendimle kalmak istedim. Yalnız olmak iyi geldi. Uzun zamandır kendimle kalmamışım. Şimdi böyle söylemesi çok acı ama ben... Ben onun uydusu haline gelmişim resmen. Bütün hayatım o olmuştu.
Ayrıldığında kendini çok çaresiz hissediyordun. Onsuz olmaya hazır hissetmiyordun.
Tam olarak öyleydi. Onsuz sudan çıkmış balık gibiydim. Ama şimdi yalnız kalmanın tadına yavaş yavaş varıyorum. Yalnızlık o kadar da korkunç bir şey değilmiş.
Gerçekten daha iyi, daha dingin görünüyor. Zafer'le görüşüyor mu acaba? Tam dengesini bulmuşken kaybetmese keşke.
Benim... Benim size anlatmam gereken bir şey daha var doktor hanım.
Nihayet Zafer'le ilişkisini anlatacak galiba. Öyle mi? Dinliyorum.
Ya nasıl desem? Gerçek bir sır. Sadece iki kişi arasında yaşanan, kimsenin bilmediği bir sır. Ama ben bu yükü de atmak istiyorum artık. Ben bu yükü taşıdıkça benim için açılan yeni kapılardan geçemiyorum.
Nasıl yani?
Ben biriyle tanıştım demiştim ya, yemeğe çıkmıştık.
Zafer'den bahsediyor. Onun Vahit Bey'in oğlu olduğunu bilmediği gibi buraya geldiğinden de haberi yok. Ah bir bilse kendini bu kaosun içine bile bile atar mıydı acaba? Evet hatırlıyorum tabii. Tekrar görüştünüz mü?
Hayır. O yemekten sonra telefonlaştık sadece. Bazen günde birkaç kere uzun uzun konuşuyoruz. Ama onunla tekrar görüşmeye cesaret edemiyorum.
Neden?
Korkuyorum doktor hanım.
Ayrıldığın kişiyle yaşadıkların yüzünden mi?
O da var. Ama bu korku aslında çok daha eski. Belki de ayrıldığım kişiye bu kadar bağlanmamın nedeni de onun bende yarattığı bu korku.
Kimin? Seni bu kadar korkutan, bu kadar üzen kim Mitra?
Yasin. İsmi Yasin. Paris'te okurken tanıştık.
Demek Paris'teki karanlık Yasin'e ait. Nasıl biri acaba? Ne yaptı da bu kadar yaraladı Mitra'yı?
Paris'te küçük bir Türk arkadaş grubum vardı. Yasin de o gruptakilerden biriydi. Önce sadece arkadaştık. Onun Fransız bir kız arkadaşı vardı. Hepimiz okul sonrası aynı kafeye giderdik, sohbet ederdik. O gün yine dersten çıkmıştım. Yasin, ne haber?
Aha, iyi Mitra, otursana.
İyiyim diyorsun ama iyi görünmüyorsun.
Yok ya, iyiyim. İyiyim, yok bir şey.
Adel nerede?
Adel yok, gelmeyecek.
Niye ders mi uzadı?
Ya ne bileyim ne oldu? Kusura bakma, seninle ilgisi yok. Benim sinirlerim bozuk. Biz Adel'le ayrıldık.
Sevgilisiyle o sabah ayrılmışlar. Adel aldatmış onu. Çok zorlansa da bana anlattı. Biriyle paylaşmaya, içini dökmeye ihtiyacı vardı.
Şuna bak. Ben onu severken bana yaptığına bak. Ama kabahat bende. Niye bile bile Fransız kızlarıyla çıkarsın ki? Çünkü onlar yani hepsi erkeklerden beter çapkın, bunu biliyorsun. Ya bile bile niye lades diyorsun kardeşim? Ben niye kendimi böyle bir ilişkiye bir şekilde sokuyorum? Ben onunla evlenmek isterken bana yaptığını görüyor musun?
Onu asla affetmeyeceğim. Asla.
Yasin, bak belki şimdi öğrenmen daha iyi oldu. Ciddiydim diyorsun, evlenmeyi düşünüyordum diyorsun. Bunları evlendikten sonra öğrenseydin ne yapardın?
Doğru, haklısın. Ama bana kendini farklı tanıtmıştı. Ben biliyordum ki onun ilk ve tek sevgilisi benim. Bana öyle anlattı. Bugüne kadar kimseyle çıkmadım dedi. Ben saf saf inanmışım. Bunlar zamanında beraber arkadaşlık etmişler. Sonra ayrılmışlar. Yeni tanışmamışlar. Bana niye yalan söylüyorsun onu anlamış değilim. Neyse. Yine Allah'ın sevgili kuluymuşuz değil mi?
Yani. Ama sen yine de iyi tarafından bakmaya çalış. Senin için de daha iyi olur. Dediğine göre ilk kez o gün benden etkilenmiş. Adel'den böyle bir darbe yedikten sonra onun karşısına Allah beni çıkartmış.
Sen peki, sen ne düşünüyordun onunla ilgili?
Ben onu sadece arkadaş olarak görüyordum başlarda. Ama sonrasında o kadar çok ilgi gösterdi ki bana. O kadar çok arayıp sordu. O kadar çok vakit geçirdik ki ben de bir şeyler hissetmeye başladım. Bir kız arkadaşımla aynı evde kalıyorduk o zamanlar. Her sabah eve çiçekler yolluyordu. Yanında da mutlaka güzel bir not oluyordu. Her buluştuğumuzda bana ufak da olsa bir hediye almış oluyordu. Bazen bir küpe, bazen bir yaka iğnesi. Çok gösterişli, pahalı şeyler değil de ama hepsi çok güzeldi. Bana hem hayran hem de aşıktı. Söylediğine göre benden başka kimseyi görmüyordu gözü.
Bu tarz bir anda başlayan aşırı sevgi gösterilerinin sonu genelde hüsran olur. Bakalım Yasin'le olan hikaye bizi nereye götürecek?
Kendimi hiç olmadığım kadar iyi hissediyordum. Böylece hiç aklımda yokken ben de ona karşı ilgi duymaya başladım. Başlarda çok mutluydum. Ayaklarım yerden kesilmişti adeta. O benim ilk erkek arkadaşım doktor hanım. Daha önce kimseyle böyle bir şey yaşamamış, böyle şeyler hissetmemiştim. Bir yandan da içimdeki bir his kendimi korumam gerektiğini söylüyordu. Çünkü benim ailem böyle şeylere çok hassas ve kuralcılardır. O ne kadar istese de onunla birlikte olmuyordum. O da buna saygı gösteriyor, üzerime gelmiyordu.
Ya tamam aşkım, sen de suratını asıp durma.
Aşkım anlamıyorsun. Ben bir gün bile senden uzak kalmak istemiyorum. Sen bir ay gitmekten bahsediyorsun.
Ama ben sana söyledim, annem Berlin'de yalnız. Hem hafta sonları gelirsin işte.
Herhalde geleceğim, ne sandın? Benden kurtulamazsın.
Annemle de tanışırsın. Sen o kadar çok bahsettim ki kadın seni merak ediyor.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben de seni. Bir dakika.
Ne oldu ya?
Après maman. N'aie pas peur, n'aie pas peur. Oh. C'est tout.
Merci beaucoup.
De rien.
Si vous n'étiez pas là, il serait tombé.
Fais attention la prochaine fois. D'accord?
Merci.
Gördün mü çocuğu? Nasıl korkmuş, asıl kalmış öyle. Çok tatlı bir şey ya.
Evlen benimle.
Ne?
Evlen benimle. Bir sürü çocuk yapalım. Sen de onları ağaç tepelerinden kurtar.
<laughs> Sen ciddi misin ya?
Evet, ciddiyim. Bir sürü çocuk yaparız. Sonra beraber yaşlanırız. Ne yapalım biliyor musun? Berlin'den döner dönmez nikah kıyalım. Hem ben hazır gitmişken annenden de izin alırız. Sonra bizimkilerle konuşuruz. Sonra da evleniriz. Ne diyorsun? Bir şey söyle. Mitra, benimle evlenir misin?
Evet, evlenirim.
Evet.
Bir anda bulutların üzerinde bulmuştum kendimi. O kadar mutluydum ki. Sanki bir rüyada gibiydim. Daha önce hiç erkek arkadaşı olmamış ben ilk aşkımla evlenecektim. Üstelik bana delicesine aşıktı, bensiz yapamıyordu. Ve iyi bir ailenin oğluydu. Aynı üniversitede yüksek lisans yapıyorduk.
Ama işler pek de umduğun gibi gitmedi galiba.
Hem de hiç gitmedi. Bütün o aşırı ilgi, hediye bombardımanı, iltifatlar, hatta evlilik teklifi bile gözümü kör etmişti. Gerçeği görene kadar çok canım yandı.
Ne oldu Mitra? Yasin ne yaşattı sana?
Çok utanıyorum doktor hanım.
Mitra, Kırmızı Oda'da bana her şeyi anlatabilirsin, biliyorsun.
Biliyorum. Ama çok zor.
Tamam. İstersen ara verelim. Kendini hazır hissettiğinde tekrar konuşalım.
Hayır, hayır anlatmam lazım. Bu yükü sırtımdan atmam lazım.
Hadi bakalım.
Ev arkadaşım bir süreliğine ailesinin yanına gitmişti. Ben yalnız kalıyordum ama ben de birkaç gün sonra Berlin'e annemin yanına gidecektim zaten. Çok fazla dert etmemiştim. Yasin ev arkadaşımın olduğunu bildiği için daha önce bizim eve gelmemişti. Beni kapıdan alırdı sadece. Ama o akşam geldi. Üstelik o akşam nihayet maskesini de çıkartmıştı.
Kim o?
Benim aşkım.
Yasin, senin ne işin var burada?
Seni özledim.
Tamam da daha sabah görüştük.
Olsun. Müstakbel karımı özleyemez miyim? Beni içeri davet etmeyecek misin?
Ha, evet gir gir. Ne yapacağımı şaşırdım ben. Teşekkür ederim. Çok güzeller. Hadi geç. Ben bunlara bir vazo bulayım.
Tamam. Bak, bu da senin. Beğendin mi?
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
Evet, bayıldım.
Bunu görür görmez dedim ki bunu aşkıma almalıyım. Düğün gecemizde de bunu giyersin diye düşündüm. O yüzden aldım sana.
Olur. Giyerim.
Bir an önce evlenmek istiyorum seninle. Sürekli birlikte olalım istiyorum.
Ne içersin?
Yok, istemem.
Çay, çay koyayım ben bize.
Şu istemem Mitra. Anlamıyor musun?
Yeni demledim. İçeriz yani.
Ya istemiyorum.
Yasin ne yapıyorsun?
Ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun Mitra? Ben sana burada ölüyorum diyorum, sen bana çay diyorsun.
Yasin korkutuyorsun beni.
Korkacak ne var? Kocan sayılırım ben senin.
Yasin lütfen.
Bir şey olmayacak, korkma.
Yasin gider misin?
Ne?
Gider misin? İyi hissetmiyorum şu an. Yarın konuşuruz.
Mitra sen beni kovuyor musun şu an?
Hayır. Hayır kov, kov, kovmuyorum ama yarın konuşuruz işte.
Neden? Sen niye benden korkuyorsun? İnsan kocasından hiç korkar mı?
Saçmalama, biz evli değiliz. Aramızda bir şey olmadı.
Ya saçma sapan konuşma. Biz birbirimize aitiz artık. Gel buraya.
Bırak beni.
Gel buraya. Bir şey olmayacak.
Bırak beni.
Korkma.
Bırak Yasin, bırak. Yasin dokunma. Bırak Yasin, bırak.
Bunu bana neden yaptı? Neden? Ben ne yaptım ona? Ben onu sevmekten başka ne yaptım?
Bu işin sonunun iyi olmayacağını tahmin etmiştim. Ama bu kadarını beklemiyordum. Bu iltifatlar ve mutluluk vaatlerinin birdenbire önemsenmeme, değersiz görülme, küçük düşürülme gibi davranışlara dönüşmesi yeterince kötüyken bir de fiziksel şiddet ve cinsel istismar girmiş olaya. Ne kadar zor, ağır bir yük bu Mitra. Şimdi o kadar iyi anlıyorum ki yorgunluğunun nedenini.
O gün gidemedim polise. Kafam o kadar karışmıştı ki. Acaba ben mi bir hata yaptım? Onu bu hale ben mi getirdim diye kendimi suçladım. Dedim ya, daha önce benim hiçbir sevgilim olmamıştı. Yani elime bir erkek eli bile değmemişti. O gün gidince ben ne yaşadığımı bir türlü yorumlayamadım. O, o böyle biri değildi. Ne olmuştu Yasin'e? Ben ne yapacaktım? Ailemin yüzüne nasıl bakacaktım? Annem duyarsa <laughs> nasıl üzüleceğini tahmin edebiliyordum zaten ama babam... Babam, babam asla affetmezdi böyle bir şeyi. Sonrasında da suçu kendimde aradım. Olayı bu hale sen getirdin diye çok kızdım kendime. Ama insan çok zor durumda kalınca kendine teselli arıyor. Belki de dedim bir seferlik bir şeydir. Beni seviyor. Nasıl olsa evleneceğiz.
Güya sevgiye ve ilgiye boğarak manipüle ettiği kadını öylesine değersiz hissettirmiş ki, zavallı kız suçu kabahati kendinde aramış. Maalesef o kadar çok yaşanıyor ki bu gibi şeyler. Bir seferlik olmuştur, böyle şeyler normaldir gibi cümlelerle bu yaşanan şiddeti özellikle gençlerin asla normalleştirmemesi, hafife almaması gerek.
Böyle düşünüp kendimi kandırdım. Yoksa aklımı kaçıracaktım. Beni seviyor dedim kendi kendime. Ben büyütüyorum yaşananları. Evleneceğiz nasıl olsa. Sonraki iki gün hiç sesi çıkmadı. Ben de bavulumu alıp annemin yanına Berlin'e gittim. Kulağım sürekli telefondaydı. Şimdi arayacak. Bu hafta sonu gelecek. Annemle tanışacak derken yok oldu. Bana bunu yaptı ve yok oldu.
Mitra. Derin nefes al Mitra. Tekrar. Bir daha. Derin nefes al.
Ben Paris'e geri döndüğümde bir gün ondan mesaj geldi. O mesaj hala duruyor telefonumda. Ne yazıyor biliyor musunuz? Size göstereyim. Merhaba Mitra. Seni üzdüysem affet beni. Ama biliyorsun daha önce beni de üzdüler, beni de aldattılar. Hayat böyle demek ki. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Aman ya Rabbi. Bundan önceki kız arkadaşının intikamını Mitra'dan almış. İnsan bunlara inanmak istemiyor ama Yasin'in de yazdığı gibi hayatta maalesef bunlar var. Çok üzüldüm Mitra. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. O çocuk başkalarına duyduğu kinin, öfkenin acısını senden çıkarmış.
Tam da öyle yapmış. Demek baştan beri kafasında bunu kuruyormuş. Adel'in intikamını benden almış. Bu mesajı okuduğumda nasıl yıkıldım size anlatamam. Geceler boyu uyumadan ağladım. Kendime lanet ettim.
Yine mi kendine kızdın? Senin bunda hiçbir suçun yok ki. Senin yerinde hangi genç kız olsa bu tuzağa düşerdi. Kaldı ki Yasin'in yaptığı tuzaktan öte bir suç. Ve senin bu suçta hiçbir katkın olamaz. Kendine boşuna kızmışsın. Ama önemli olan hayata duyduğun güvenin kırılmış olması. Seni asıl yaralayan bu oldu değil mi?
Hem de nasıl doktor hanım. Allah'tan okulumun bitmesine çok az kalmıştı. O son sınava nasıl girdim, nasıl başardım hala anlamıyorum. Bir an önce o şehirden kaçıp kurtulmak istiyordum. Bu karanlık sırla nasıl yaşarım, ailemin yüzüne nasıl bakarım gerçekten bilmiyordum. Annem zaten kardeşim Ali'nin olayıyla yıkılmıştı. Onu bir de ben de üzmek istemiyordum. Ama meğer ben böyle düşünürken hayatında başka planları varmış.
Ne güzel bir söz bu söylediğin. Hayatın aklımızın ucundan geçmeyecek planları vardır her zaman. Sen Berlin'e döndüğünde ne oldu?
O ara dedemin hasta olduğunun haberi geldi. Annemle birlikte apar topar İstanbul'a geldik. Hikayenin gerisini de biliyorsunuz zaten. Bir daha ne ben dönebildim ne de annem eskisi gibi oldu.
Çok zor, hiç hak etmediğin bir şey yaşamışsın.
Hatırladığım her an kanım çekiliyor sanki. Nefret ediyorum kendimden de her şeyden. İşte ben bu yüzden vuruldum ona doktor hanım. Önce babam, sonra Yasin. Büyük aşkıma kadar hangi erkeğe güvensem beni yarı yolda bıraktı. Bana çok acı çektirdi. Ama o öyle değildi. Tam da benim muhtaç olduğum güvenilir bir liman gibiydi. Beni korudu, kolladı. Zarar vermedi, gözümün içine baktı. Geçmişte yaşadığım aşağılanmışlıklar, gurur kırıklıkları, güvensizlikler yavaş yavaş bıraktı peşimi. O kadar yaralıydım ki kırılmış kanadımı sardı. Bana ilaç oldu, bana iyi geldi. Ben de bu sonsuz güven hissinin büyüsüne kapıldım. Zaman nasıl geçti anlamadım bile. Bir baktım beş yıl olmuş. Sadece ona adadığım beş yıl. Onun için dayanamıyorum onu kaybetmiş olmaya. Yaralarım tekrar acıyor, tekrar kanıyor sanki. Yasin'in pis nefesini hissediyorum üzerimde sanki tekrar.
Mitra, biliyor musun? Bu anlattığın hikayenin benzerlerini meslek hayatım boyunca maalesef çok kez dinledim.
Gerçekten mi?
Evet, şunu bil ki yalnız değilsin. Hepimiz aşkın sırlarını çözmeye, bizi mutlu edecek bir ilişki yaşamaya çalışıyoruz. Bunu bazen başarıyoruz, bazen Yasin gibilere denk geliyoruz. Ama bu buzdağının sadece görünen kısmı. Her şey önce çok güzel başlıyor, sonra duvara toslayarak bitiyor. Burada hem duygusal hem de fiziksel şiddete uğramışsın. Çok çok ağır bir şey yaşamışsın. Bugün iyi ki bunları bana anlattın, benimle paylaştın. Tek kişinin kaldıramayacağı kadar ağır bir yük bu.
Peki bunu neden yaptı bana? Neden beni seçti? Ben ona ne yaptım ki?
Bunun seninle bir ilgisi olduğunu sanmıyorum. Ne bu yaşadıkların, ne büyük aşkına duyduğun sevgi ve güven sende suçluluk duygusu yaratmamalı. Bu suçluluğun sana hiçbir faydası yok. Sen acıların içinden geçip dediğin gibi yaralı bir kuş gibi çırpınırken büyük aşkın çıkmış karşına. Her şeyden çok birine güvenmek istemişsin ve o büyük aşkın da sana bu güveni fazlasıyla vermiş.
Ama o da aynı o Yasin pisliği gibi bir anda yok oldu. Geçen gün yanına gitmek istedim biliyor musunuz? Adımlarım beni otelin oraya götürdü. Tam yanına gidiyordum ki vazgeçtim. Dedim, Mitra bunu kendine yapma. Sen artık Şehrazat değilsin.
Ah Mitra, çok yolumuz var daha. İnsan en güvendikleri tarafından yarı yolda bırakılınca sudan çıkmış balığa döner. Ama hemen olmasa da sen de bir gün yavaş yavaş kendi başına ayakta durmayı, yürümeyi öğreneceksin. Ne Vahit'e, ne Zafer'e, ne de başkasına değil, kendine güvenmeye ihtiyacın var. Bunu anladığında başlayacak asıl yolculuk.
Ben artık kalkayım.
Dünyanın dört bir yerinde yaşamış ama evini bulamamış yaralı bir kuş. Sürekli tedirgin çarpan yüreğiyle dünyaya karşı ayakta durmaya çalışıyor. Birilerinin hayatında var olmak istiyor ama önce kendisini var etmesi gerektiğini göremiyor. Yolumuz uzun ama bu yoldan sen kazanarak çıkacaksın Mitra. Kendini kazanarak, kendi evini inşa etmek için kimseye ihtiyacın olmadığını anlayarak.